Herkese selamlar, merhabalar. Osmanlı Devleti'nde yükselme dönemine başlıyoruz. bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethinden bin beş yüz yetmiş dokuz tarihine kadar sürecek bir dönemi işleyeceğiz. İlk padişahımız Fatih Sultan Mehmet. Bu videoda kendisini işleyeceğiz. yedi dil bilmektedir. Avni mahlasıyla şiirler yazmıştır. Kanun hükümdarı olarak tarihe geçmiştir. Bunu da söylemiş olalım. Zihniyetiyle ilim adamlarına gösterdiği sevgi ve fikir özgürlüğü sebebiyle arkadaşlar bir ayağı şarkta, bir ayağı garpta olan büyük hükümdar olarak da anılmıştır. İstanbul'un fethinin bir takım nedenleri var arkadaşlar. Bunlara bakalım. Anadolu ve Rumeli arasındaki toprak bütünlüğünü sağlıyor değil mi? Hemen o zaman Rumeli yazdık buraya hocam, harikasınız. Peki bundan başka İpek yoluna hakim olmak ve Boğazlara değil mi? İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazları önemli. Boğazlara ve İpek yoluna hakim olmak. Bizans bildiğiniz üzere Anadolu beylikleriyle işbirliği içerisinde Bizans'ın Anadolu ile Anadolu beylikleriyle, çünkü Bizans Anadolu beylikleri işbirliği içerisinde olursa biz Anadolu Türk siyasi birliğini sağlayabilir miyiz? Sağlayamayız. İstanbul'u fethedersek zaten Bizans'ı fethetmiş olacağız. O mantık da var tabii ki de. Bizans'ın Haçlı seferlerine sebep olması. Fatih Sultan Mehmet bunu da çok iyi biliyor. Ve şehzadelerini kışkırtması. Bu da önemli. İstanbul'un bilim ve kültür merkezi olması. Bu da çok çok önemli. Bilime ne kadar düşkün olduğunu biliyoruz. yedi dil biliyor. Çok önemli bir padişahımız. Hazreti Muhammed'in hadisi değil mi? Onu fetheden komutan ne güzel komutandır. Onu fetheden ordu ne güzel ordudur şeklindeki bir hadisi. Evet. Peki fethi için Osmanlı Devleti'nin yaptığı hazırlıklar neler? Venedik ve Eflak gibi prensliklerle anlaşma yapılıyor ki. Çünkü biz bir savaşa gireceğiz. Büyük bir savaşa gireceğiz. İstanbul'un fethi o kadar kolay bir savaş değil. Büyük bir savaşa hazırlanacağız. Bunlarla ileride sorun çıkmasın bu savaşa kadar diye anlaşmalar yapılıyor. Şahi topları dökülüyor arkadaşlar. dört yüz parçalık bir donanma hazırlanıyor. Mancınık ve hareketli kuleler dediğimiz işte Bizanslara göre şehir alan, Bizans'a göre şehir, şehir alan, şehirler alan inşa edildi. Avrupa devletleri ve Anadolu beylikleri ile saldırmazlık anlaşmaları, saldırmazlık anlaşmaları imzalandı ve bildiğiniz üzere Yıldırım Bayezid değerli arkadaşlarım Anadolu Hisarı Güzelce Hisarı'nı yaptırmıştı. Ee, İstanbul'u fethetmek için Fatih Sultan Mehmet de Rumeli Hisarı'nı yaptıracak arkadaşlar. Boğaz kesen Rumeli Hisarı yapıldı.
Devam edelim. Fethin sonuçlarına gelmeden önce tabi Bizans'ta boş duracak mı? Bizans'ın da bir takım yaptığı şeyler var. Burada bahsetmedim ama kısaca isimsel olarak bilelim. Girojova ateşi çoğaltıldı, halk silahlandırıldı, Haliç'e zincir çekildi. İşte gemileri karadan yürütme mevzu, mevzusu oradan geliyor. Haliç'e zincir çekilmesinden dolayı. Avrupa'dan yardım istendi. İstanbul surlarının olabildiğince güçlendirmeye çalıştılar ve Katolik ve Ortodoks kiliseleri birleştirildi. Şimdi bir de arkadaşlar fethi öncesinde şöyle bir gelişme var. Onu da söyleyelim. Yine de kulakta dolgu olsun. Hani çıkar mı sınavda o, o noktada kesinlikle bir şey söyleyemem. Fethi öncesi Bizans yüksek dereceli devlet memuru Grivas Notarası Katolik ve Ortodoks kilisenin birleşmesine şu şekilde tepki gösteriyor. Diyor ki arkadaşlar, İstanbul'da kardinal külahı görmektense Osmanlı sarığı görmeyi tercih ederim diyerek ciddi bir tepki gösteriyor arkadaşlar. Fethin sonuçlarına bakalım. Fatih Sultan Mehmet Roma Kayseri anlamına gelen Kayseri Rum unvanını alıyor. Kayseri Rum. İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti oluyor. İkinci Mehmet Fatih Sultan Mehmet'e Fatih unvanı veriliyor arkadaşlar. Evet, bu savaşın sonucunda Fatih Sultan Mehmet oluyor. Kuruluş dönemi bitiyor. Artık yükselme dönemi başlıyor arkadaşlar. Anadolu ve Rumeli arasındaki toprak bütünlüğü sağlanıyor arkadaşlar. Şimdi Boğazlar ve İpek Yolu Osmanlı Devleti'ne girince Avrupa bir takım arayışlarda bulunuyor arkadaşlar. Çünkü Osmanlı çok zenginleşiyor. Buna bir çözüm bulmak için coğrafi keşifleri başlatıyor arkadaşlar. Orta Çağ kapanıyor. Yeni çağ başlıyor. Orta Çağ kavimler göçünden sonra başlamış bildiğiniz üzere. Topların surları yıkabileceğinin anlaşılmasıyla feodalite dediğimiz derebeylik rejimi zayıflamaya başlıyor arkadaşlar. İstanbul'dan kaçan bilim insanları İtalya'ya giderek Rönesans'ın başlamasına sebep oluyor. Rönesans. Evet. Şimdi bunları da söyleyelim. Peki Anadolu'da, Balkanlarda ve denizlerde neler yaptık arkadaşlar? Bu arada İstanbul'un fethi İslam dünyasına sevinçle karşılanıp Fethi Mubin olarak adlandırılmıştır. Parlak fethi olarak arkadaşlar. Bu da hafızamızın bir köşesinde yer edinsin. Şimdi peki Anadolu'da Candaroğullarından arkadaşlar, Candaroğulları, Sinop ve Samsun alınıyor arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Karamanoğullarını alıyoruz. Karamanoğulları. Karamanoğullarından arkadaşlar Konya ve Karaman alınıyor. Trabzon Rum İmparatorluğu'na son veriliyor arkadaşlar. Trabzon Rum. Peki bunun önemini arkadaşlar, Bizans'ın tekrar dirilme umutları sona eriyor. Cenevizlerden Amasra alınıyor.
Amasra alınıyor. Doğu Anadolu bölgesi alınıyor arkadaşlar. Doğu Anadolu bölgesi alınmış oluyor. Bunu da söylemiş olalım. Balkanlara geldiğimiz zaman Belgrad hariç Sırbistan alınıyor. Sırbistan. Sırbistan alınıyor. Belgrad hariç diyelim, tamam. Belgrad yok. Bosna Hersek alınıyor. Bosna Hersek. Bosna Hersek. Arnavutluk. Mora Yarımadası. Eflak ve Boğdan alınıyor arkadaşlar. Ve Boğdan alınmış oluyor. Denizlere baktığımız zaman Ege adaları, yine Yunan adaları değil mi? Bizans'ın. Bozcaada ve Gökçeada. Bozcaada. Gökçeada yine aynı şekilde. Rodos kuşatılıyor. Rodos. Rodos kuşatmamız var. Ama alınamıyoruz arkadaşlar. Başarısız oluyor. Otranto fethediliyor arkadaşlar. Kızıl Elma öyküsünden dolayı Otranto fethediliyor. Kırım alınıyor arkadaşlar. Kırım'ın alınması niye önemli? Karadeniz Türk Gölü haline geliyor. Karadeniz bir Türk Gölü haline geliyor arkadaşlar. Bu da bu şekilde önemli Kırım'ın alınması. Fatih İstanbul'un alınması ve yaptığı seferlerden ödülü Sultanül Bahreyn ve Hakenül Bahreyn şeklinde iki denizin ve iki karanın hükümdarı unvanı veriliyor arkadaşlar. Bir de şu da çok ekstra bilgi ama söyleyelim. Fatih döneminde Hicaz su yolları sorunu yüzünden Karamanoğulları, Dulkadiroğulları ve Memlükler ile ilişkiler gerilemiştir. Evet, buradan da devam edelim. Fatih Sultan Mehmet Akkoyunları Otlukbeli Savaşı'nda Otlukbeli Savaşı'nda son vererek Doğu Anadolu'yu hani aldı demiştik ya, alıyor. Son veriyor arkadaşlar. Diğer gelişmelere bakalım. Topkapı Sarayı yapılıyor arkadaşlar. Topkapı Saray. Yeni saray yapılıyor. Evet, bildiğiniz üzere Ayasofya Kilisesi Fetih Camisi'ne dönüştürülüyor. Ayasofya. Evet. İlk altın para Sikke-i Hasene basılıyor. İlk defa iltizam, ilk defa müsaade sistemleri uygulanıyor. Culus bahşişi vermek yasalıyor, yasalaşıyor arkadaşlar. Divana nişancı atanıyor. Sadrazamlar artık divana yani Divan-ı Hümayun'a başkanlık eder hale geliyor. Örfi hukuk yazılı hale getiriliyor. Kanunname-i Ali Osmani.
Ali Osman. Sahn-ı Saban medreseleriyle Tetime medreseleri açılıyor. Bunu da söylemiş olalım. Osmanlı Devleti'nde ilk defa kapitülasyonlar Ceneviz Cumhuriyeti'ne veriliyor arkadaşlar. Daha sonra kapitülasyonlar Venediklere, Çelebi Mehmet, birinci Mehmet, ikinci Murat ve Fatih Sultan Mehmet dönemlerinde de onaylanıyor. Osmanlı'da ilk elçiliği Venedik açmıştır arkadaşlar. Venedikler açmıştır. İstanbul'daki Venedik elçisine Balyoz denilmiştir arkadaşlar. Tamam. Bunları söylemiş olalım. Hemen hızlıca bir tekrar yaparsak arkadaşlar. Hemen İstanbul Fethi'nin nedenlerini söylemiştik. Anadolu ve Rumeli arasındaki toprak bütünlüğü, Boğazlar ve İpek yoluna hakim olmak, Bizans Anadolu beylikleriyle işbirliği içinde olmasını engellemek, Haçlı seferlerinin engellenmesi için. Ee, başka arkadaşlar, savaşın hazırlığında Şahi topları, Boğaz kesen Rumeli Hisarı, bunlar önemli. Devam ettim. Arkadaşlar savaşın sonuçlarından birisinde İstanbul'un başkent olması, ikinci Mehmet'in Fatih unvanını alması arkadaşlar. Bu da önemli. Kayseri Rum'u unutmayalım. Boğazlar ve İpek Yolu Osmanlı hakimiyetini geçince Osmanlı zenginleşiyor ve coğrafi keşiflere neden oluyor bu olay. Bu da önemli. İstanbul'dan kaçan bilim insanları İtalya'ya giderek Rönesans'ı başlatıyor. Anadolu'da arkadaşlar Candaroğulları, Karamanoğulları, Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verilerek Bizans'ın yeniden dirilme umutları sona eriyor. Ceneviz Amasya'dan alınıyor. Doğu Anadolu Birliği, şey özür dilerim, Doğu Anadolu bölgesi alınmış oluyor. Otlukbeli Savaşı'nda Akkoyunları mağlup ettiğimiz için. Otranto'yu e, alıyoruz arkadaşlar Kızılırmak üstüne. Rodos kuşatılıyor ancak alınamıyor. Bunları da söyleyelim. Kırım alınarak Karadeniz bir Türk gölü haline geliyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Topkapı Sarayı yapılıyor. Ayasofya Kilisesi Fetih Camisi'ne dönüştürülüyor. İlk altın para, ilk defa müsaade, ilk defa iltizam sistemleri uygulanıyor. Sadrazamlar divana başkanlık etmeye başlıyor arkadaşlar. Bunları da bu şekilde söyleyelim. Umarım halletmişizdir. on bir dakikada Fatih Sultan Mehmet dönemini hallettik arkadaşlar.